Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin ne geç olacaktır ne de erken. Çünkü bir büyücü gibi tam zamanında yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugünkü konuğumuz ikinci Lego Yüzüklerin Efendisi ürün yelpazesinin üçüncü seti The Shire. Ve gördüğünüz gibi de bu setin hediyesi olan Smeagol ve Deagol hediye seti. Bu seti arkadaşlar ben bu hediye de verildiği sırada Almanya'dan aldım ve Hakan abinin adresine kargolatmıştım. Almanya'dan gelirken de getirdim geldim. O yüzden hediyesi mevcut. İnşallah ülkemizde de böyle hediyeli setler tam zamanında verilir. Biliyorsunuz on yıl aradan sonra çıkan Lego Yüzüklerin Efendisi setlerinden ilk set Elflerin Rivendel'iydi. İkinci set ise Sauron'un yani orkların mabedi olan Barad-dûr'du ve o iki sette çıktığı yıl yılın seti seçilmişti. Üçüncü setimiz ise Hobbitlerin Shire'ı oldu. iki bin on yedi parçalık bir set, yani çok aşırı parçası yok. on üç sene önce de buna benzer bir set çıkmıştı. altı yüz elli iki parçaydı ve Hobbit temasına aitti. Baya baya küçük bir setti ve bence biraz yetersizdi. Bakalım bu set o setten üç kat daha fazla parça içeriyor ve fiyatı da on bir bin sekiz yüz lira. Yani fiyat parça oranı inanılmaz yüksek bir set. Hakkını veriyor mu? Hep birlikte görelim. Kutu büyük boy ve kutunun ön yüzünde modelin harika bir fotoğrafına yer verilmiş. Kutuyu çevirdiğimizde kutunun yeni tasarımlı olduğunu anlıyoruz. Ve kutunun arka yüzünde de modelin bu sefer arka tarafından bir fotoğrafa yer verilmiş. Boyutlarına ve çeşitli özelliklerine de değinilmiş. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutunun içerisinden birden on beşe kadar numaralandırılmış on beş poşet, bir şeffaf poşet, bir büyük zarf, bir de küçük zarfımız çıkıyor. Zarfın içerisinden modelin neresini yaptığımızı gösteren üç adet yapım kılavuzu ve bir adet etiket sayfası çıkıyor. Birinci yapım kılavuzu yüz kırk sayfa ve yapım kılavuzunu açtığımızda Shire'dan ve filmden bazı sahnelere, görüntülere yer verilmiş. Modelin tasarımcılarıyla söyleşi yapılmış, modelin özelliklerine değinilmiş ve de çok uzatılmadan yapım aşamalarına geçilmiş. İkinci yapım kılavuzu da yüz otuz altı sayfa. İkinci yapım kılavuzunun başında herhangi bir şey anlatılmamış. Üçüncü yapım kılavuzu da elli altı sayfa.
Üçüncü yapım kılavuzun başında da herhangi bir şey anlatılmamış. Birinci yapım kılavuzuyla bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı poşetleri yapacağız. İkinci yapım kılavuzuyla yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki numaralı poşetleri yapacağız. Son yapım kılavuzuyla da on üç, on dört ve on beş numaralı poşetleri yapacağız. Yani Shire setini üç arkadaş aynı anda birlikte yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yapıma başlıyoruz. İlk poşette filmin de başında olduğu gibi Gri Gandalf ve Frodo minifigürleriyle başlıyoruz. Her iki minifigür hem ayakta hem de oturarak pozisyon verilebiliyor. Daha sonra at arabasını yapıp havai fişekleri içerisine yerleştiriyoruz ve birinci bölüm bu şekilde bitiyor. İkinci poşetle çıkın çıkmazının orta yani ana bölümüne başlıyoruz ve zemini yarılıyoruz. Üçüncü poşetle zemini bitirip ön cephenin duvarlarını yapmaya başlıyoruz. Dördüncü poşetle holün yan duvarlarını ve çalışma odasının şöminesini yapıyoruz. Son olarak kapıyı yapıp bu bölümü tamamlıyoruz. Beşinci poşetle orta bölümün ön cephesi ve iç detayları yapmaya devam ediyoruz. Bumerang parçası kullanarak bahçenin çitlerini, kapıyı, bahçedeki çiçekleri ve oturağı yapıp altıncı poşete geçiyoruz. Altıncı poşetle orta bölümün üst tavan kısmını ve evin üzerindeki ağacı tamamlayıp çıkın çıkmazının orta kısmı ve ilk yapım kılavuzunu tamamlıyor oluyoruz. Birinci yapım kılavuzundan artan parçalar bu şekilde. Yedinci poşetle evin sağ tarafının zeminini yapmaya başlıyoruz ve sekizinci poşetle devam ediyoruz. Sekizinci poşetle Bilbo Baggins minifigürünü hem ayakta hem de oturur pozisyonda yapabiliyoruz. Daha sonra sağdaki bölümün dış cephesini tamamlayıp iç kısımda Bilbo'nun çalışma masasını ve iç detayları ekleyip binanın ana bölümü ile birleştiriyoruz. Dokuzuncu poşetle binanın diğer büyük kısmı olan sol tarafını yapmaya başlıyoruz. Önce bu bölümün zemini ve şömine mekanizmasını tamamlıyoruz. Şöminenin mekanizması biraz daha gizli olsun isterdim açıkçası. Ve on numaralı poşete geçiyoruz. onuncu poşetle onuncu poşetle binanın sol kısmının zeminini sağa doğru açılı bir biçimde genişletiyoruz ve böylelikle bu bölümde tüm zemini bitiriyor, duvarlara başlıyoruz. Bu bölümde bir sürü yamuk eğimli yeşil parça kullanılıyor. on birinci poşette duvarlara devam ediyoruz. Daha sonra iç detayları ekleyip dış duvar ve pencerelere geçiyoruz. Gandalf'ın Sam'i içeri çektiği pencere cidden hoş gözüküyor. Sırada on ikinci poşet var. Bu bölüme Sam minifigürüyle başlıyoruz. Bahçıvan olduğu için elinde makası da var.
Daha sonra dış duvarların açıklığını yeşil eğik parçaları ile kapatmaya devam ediyoruz. Tavan kısmını da yapıp bahçedeki bitki ve çiçekleri yerleştirip ana bölüm ile birleştiriyoruz ve böylelikle bina kısmı ve ikinci yapım kılavuzu da bitmiş oluyor. İkinci yapım kılavuzundan artan parçalar bunlar. on üçüncü poşete Bay ve Bayan Proudfoot mini figürlerini yaparak başlıyoruz. Daha sonra Merry ve Pippin'in havaya uçurduğu çadırı yapıyoruz. Deseni filmdekine bayağı benziyor ve olmazsa olmaz Bilbo'nun yüz on birinci yaş günü pastasını da yapıp on dördüncü bölüme geçiyoruz. on dördüncü poşete Merry ve Pippin mini figürlerini yaparak başlıyoruz. Bunları hem normal hem de havai fişekten yamulmuş şekilde saçları ile yapabiliyoruz. Ayrıca havai fişek ve havai fişeğin patlamış halini canlandırmak için olan bölümleri de burada yapıp Bilbo'nun konuşma yaptığı yeri ve mekanizmasını yapıyoruz. Son yani on beşinci poşete Rosie'nin minifigürü ile başlayıp parti ağacı ve ejderha şeklindeki havai fişeğini yapıp setimizi tamamlıyoruz. Sette beni en hayal kırıklığına uğratan bölüm bu ağaç oldu arkadaşlar. Üçüncü yapım kılavuzundan da artan parçalar bunlar. Tüm yapımdan artan parçalar ise bu şekilde. Tam üç buçuk saatte bitirdim. Karşınızda Shire. Yüksekliği yirmi santim, genişliği kırk beş santim, derinliği ise yirmi yedi santim. Filmden tam dokuz karakterin minifigürünü içeriyor. Gördüğünüz gibi Bilbo, Frodo, Gandalf, Sam, Rosie, Merry ve Pippin ve Bay ve Bayan Proudfoot. Şöyle bir baktığımızda bence güzel gözüküyor. Yani bu üst taraftaki ağaç da gayet güzel tamamlamış. Filmde de zaten evin üzerinde, yani çıkın çıkmazın üstünde böyle bir ağacımız var. At arabası da gayet hoş gözüküyor arkadaşlar. At arabasına Frodo'nun Frodo'nun ayağını çıkartıp şu far parçalarını takarak Gandalf'ın yanına oturtabiliyoruz bu şekilde. At arabasının arkasında havai fişekler var. Setin ön tarafına şöyle bir baktığımızda en çok hoşuma giden yer şu bumerang parçalarından yapılmış çitler oldu. Kapı da güzel ama kapı normalde şu tarafa doğru açılması gerekiyordu ama orta tarafa doğru açılıyor burada. Onu sanırım böyle daha uygun görmüşler. Bir de yine filmde olduğu gibi burada ay çiçekleri var. Bunlar güzel olmuş. Kapı gayet şık olmuş ama kapının yuvarlağı tam kapı eşiğine oturmuyor. O bence birazcık hoş olmamış. Ve de şu gördüğünüz buradaki e, oturak da biliyorsunuz Gandalf ve Bilbo'nun beraber oturup pipo içtiği koltuk arkadaşlar. Onun da olması iyi olmuş ama şöyle bir baktığımızda yine hoşuma giden bir nokta. Burada Gandalf'ın Sam'i içeri çektiği pencere var ve bu pencere şu şekilde dışarı doğru açılıyor arkadaşlar. Ve buradan <laughs> Sam içeri girebiliyor. Daha doğrusu Gandalf Sam'i içeri çekebiliyor. Arka tarafa bakacak olursak model üç bölümden oluşuyor. Birincisi kapıdan girince holümüz var burada. Yerde bir halı var ve kapının arkası aynı filmdeki gibi demir işlemelerle gibi gösterilmiş. Bu çok hoşuma gitti. Hemen kapıdan girince solda bir sandık var. Bu sandığın içinde mitril var arkadaşlar. Kapıdan girince hemen sağ tarafta ise yine filmde sanırım bir sahnede gözüküyordu veya iki sahnede olabilir. Burada bir portmanto gibi bir şey var. Dört tane askı var şurada. Ve burada da bir fıçı ve içerisinde kılıç ve şemsiye var. Yani bunu anlamlandıramadım açıkçası. Neden bu konmuş filmlerden hatırlamıyorum. Hatırlayanınız varsa lütfen yorumlara yazsın. Sol taraftaki bölüm Bilbo'nun çalışma odası. Burası çok hoşuma gitti. Görmüş olduğunuz gibi burada Bilbo'nun yazdığı kitap var. Bunu isterseniz açık, isterseniz de kapalı sergileyebilirsiniz. Üzerinde There and Back Again yazıyor. Ve burada bir şömine var. Bu şömine de üzerinde şöyle bir ağaç fotoğrafı var arkadaşlar. Bu ağaç fotoğrafı da yine filmde birkaç karede görmüştüm ben. Bilbo'nun kanepesi gayet hoş. Sağ taraftaki oda salon arkadaşlar. Bu salon soldaki çalışma odasından biraz daha büyük ve gördüğünüz gibi masa var, sandalyeler var. Bu sandalyeler e, bir yere tutturulmuyor arkadaşlar. Yani götürür getirirken, seti bir yerden bir yere götürür getirirken bu sandalyeler düşebiliyor, yuvarlanabiliyor. Keşke biriklerle tutturulabilen bir sandalye olsaymış, bence daha iyi olurmuş. Ve burada gördüğünüz gibi bir çiçek var ve şurada gördüğünüz gibi bir şömine daha var. Bu şömine çalışma odasındaki şömineden daha büyük ve şöminenin üzerinde Bungo Baggins ve Belladonna Took, yani Bilbo'nun annesi ve babasının fotoğrafı var. Bu da bence güzel bir ayrıntı olmuş ve buradaki şöminenin içindeki zarf şuradan çevirerek yüzüğe dönebiliyor. Aynı filmdeki sahneyi canlandırmak için güzel bir detay, güzel bir ayrıntı olmuş. Oynanabilir özellik katmış modele. Ve arkadaşlar bu görmüş olduğunuz holü daha iyi inceleyebilmemiz için şurası şu şekilde kalkıyor. Ve böylelikle daha iyi inceleyebiliyoruz ve çok kolay bir şekilde de oturtabiliyoruz. Ayrıca model modüler özellikte şurayı, çalışma odası kısmını ve salon kısmını da setten ayırabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi burada bir parti çadırımız var ve Merry ve Pippin var burada. Havai fişeği biliyorsunuz filmdeki sahnede çadırın içerisinde havai fişeği yanlışlıkla ateşliyorlar ve çadır orada havaya uçuyordu ve kendileri de bundan etkilenip yerde yuvarlanıyorlardı. Bunlar için de şu şekilde saçlar yapılmış ve havai fişeğin patladığı yerde de şu şekilde bir görüntü kullanılmış. Bu da benim açıkçası çok hoşuma gitti.
Burada gördüğünüz gibi yaş pastası var. Filmdekine benziyor. Ve bu da parti ağacı. Parti ağacı ve Bilbo'nun konuşma yaptığı yer. Bilbo'nun konuşma yaptığı yer bence güzel gözüküyor. Ve arkadaki mekanizmayla şöyle hemen dönüp Bilbo yok oluyor. Ve bu gayet seri bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani birden dönebiliyor. Ama parti ağacı normalde bu köyün en büyük ağacı olması gerekiyorken, bayağı gür, büyük bir ağaç olması gerekiyorken burada inanılmaz cılız bir ağaç görünümünde. Ejderha havai fişeğe herhangi bir lafım yok. Gayet pratik ve az parçadan yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Ninjago'da kullanılan kanatlardan kullanılmış. Dediğim gibi set içerisinde en beğenmediğim nokta bu parti ağacı oldu arkadaşlar. Happy Birthday Bilbo Baggins yazısı falan çok hoşuma gitti. Şu görmüş olduğunuz çadırın da desenleri filmdeki çadırla gayet uyumlu. Sonuca gelirsek, videonun başında da söylemiş olduğum gibi daha önce çıkan iki set yılın seti seçilmişti. Ne yazık ki aynı şeyi Shire için söyleyemeyeceğim. Yani bu yılın seti seçileceğini pek sanmıyorum. Ama bu demek oluyor mu ki kötü bir set? Kesinlikle hayır. Evet, boyutlarının büyümesi iyi olmuş ama hem parti ağacının cılızlığı hem de iç detaylar biraz daha arttırılıp cüceleri de dahil ederek iki serinin de başlangıç filmi komple canlandırılabilirmiş. İşte o zaman destansı bir Shire seti olurmuş. Peki Shire seti kaç puan aldı? Yapım fena değildi ama beni çok hayrete düşüren bir nokta olmadığı için yedi puan verdim. Oynanabilirliğe mekanizmalı bölümlerden ve mini figürlerden dolayı sekiz verdim. Sıkıcılığa yaparken hiç sıkılmadığımdan ama iki bin parça üzeri bir set olduğu için dokuz verdim. Fiyata yaklaşık iki bin parçaya iki yüz yetmiş euro gibi bir rakam ödediğimizden dolayı üç verdim. Tasarım ise birkaç eksiği nedeniyle sekiz aldı. Yani elli üzerinden otuz beş aldı. Hiç fena değil ama çok daha iyi olabilirmiş. Alınır mı? Eğer Yüzüklerin Efendisi ve Lego hayranıysanız öncelikli olarak Rivendell ve Barad-dûr setini öneririm. Ama bu sette diğer setlerin Amazon'a geldiği gibi gelir ve indirime girerse işte o zaman olabilir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki Yüzüklerin Efendisi setinde, yani Barad-dûr setinin videosunda iki ipucu göstermiştim size. Biri Shire'dı. Görmüş olduğunuz gibi Shire seti çıktı. Diğeri ise Minas Tirith'ti. Ben açıkçası seneye devasa bir Minas Tirith seti bekliyorum. Belki şimdiye kadar çıkmış olan Lego setleri arasında parça rekorunu bile kırabilir. Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'daki indirim kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.